Son saatimize de başlayalım. Madde 17 süreli feshi bitirdik. Onunla ilgili konuyla ilgili çıkmış soruları çözdük ama daha elimizdeki notlarda çok soru var. Konuyu şöyle bir hızlıca tekrar edip işte bir hafta sonra ben sizi tekrar görünceye kadar o soruları çözerseniz çok faydası olacağını düşünüyorum. Peki biz şu anda neredeyiz? 24-25 yani haklı sebeple fesih, yani derhal fesih. Şimdi <clears throat> pardon. İki fesih arasındaki fark nedir? İki fesih arasındaki fark bir tanesinde madde 17 süreli fesihte biz bir taraf diğer tarafa fesih bildiriminde bulunmuştu ve süreler devreye girmişti. Hatta sürelerin verilmesi usuldü. Verilmediğinde usulsüz süreli fesih yapılmış olup tazminat doğuyordu. Burada ise fesih beyanı, fesih bildirimi karşı tarafa ulaştığı anda iş sözleşmesi sona eriyor. İkisi arasındaki fark bu. 2, 4, 6, 8 doğmuyor. Yani bu mantıktan bakacak olursak 2, 4, 6, 8 hiç doğmuyorsa ne de hiç doğmuyordur? Bir şey daha hiç doğmuyordur bence. Bu cümleyi nasıl tamamlayabilirim? 2, 4, 6, 8 hiç doğmuyorsa, hiç doğmamışsa harikasınız değil mi? İhbar tazminatı da mevzu bahis değil. Aynen öyle. İhbar tazminatı derhal fesihlerde mevzu bahis değil. Burada mesela sizin bana bir sorunuzu, hocam kıdem tazminatına ne oldu sorusu olabilir. Özellikle oraya hiç girmiyorum. O ayrı bir başlık. Bugün de geçer miyiz bilemedim. Biraz yorulduk. Sanki bugün derhal feshi takiben bitirecekmişim. Haftaya kıdem tazminatına girecekmişim gibi hissediyorum. Şu an şu yarım saat içerisinde haklı sebeple feshi işleyelim. Bir de burada biraz ezber. Yani burada tek tek saymış çünkü kanun. Bunları biraz üzerine çalışmanızı rica edeceğim. Ben anlatacağım ama biraz üzerine çalışmak lazım. Haklı sebep var ortada. Madde 17'de geçerli sebep vardı. 24 ya da 25 yani haklı fesihte, derhal fesihte haklı sebep var. Şimdi bu feshi, derhal feshi 24 yani işçi yönünden, 25 işveren yönünden inceleyeceğiz. Madde 24'ün birinci bendi sağlık sebepleri. En hani aklınızda kalacak haliyle şöyle giriş yapayım ben cümleye. Bir işin Niteliği itibariyle, yani iş öyle, işçi burada çalışırsa hayatı tehlikeye girecek. Burada çalışmaya devam ederse hayatı tehlikeyle karşılaşacak. Nereye atıf yapıyorum? Aslında bir anlamda meslek hastalığına atıf yapıyorum. Zaten hastalanmış işçim çalışmaya devam ederse hayati tehlikesi olacak, gidecek ilgili kurumdan rapor alacak. Noter üzerinden de bize bunu gönderecek. Madde 24'ün birinci bendi, yani sağlık sebeplerine göre iş sözleşmesini derhal feshedecek. Bir diğeri, yani sağlık sebeplerinin altındaki bir diğer madde ise işçinin birlikte çalıştığı diğer bir iş arkadaşı veya işverenlik ama birlikte çalışıyor olması lazım. O kişinin bulaşıcı, tehlikeli bir hastalığa tutulması. Bulaşıcı olacak, yani grip gibi, nezle gibi bir şeyden bahsetmiyoruz. Tehlikeli bir hastalığa tutulmuş olacak. Ne oldu? İşçi burada çalışmaya devam ederse o da yakalanacak. Biz ona ne hakkını veriyoruz? 24'ün birinci bendine göre derhal fesih hakkını veriyoruz. Bu 24'ün birinci bendiydi, sağlık sebepleri. 2. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri. Şimdi burada kanun tek tek ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan halleri sayamıyor. Yani hayatın olağan akışı içerisinde o kadar çok durum gelişebilir ki bu yüzden ve benzerleri kelimesini kullanıyor burada. Ben diyor sana emsallerini yazayım. Sen buna benzer bir durum yaşarsan hani yoruma açık burası. Bir, iş sözleşmesinin yapıldığı sırada işverenin sözleşmenin esaslı noktasında, önemli noktasında işçiyi yanıltması. Çalışma saatleri önemli bir noktadır. Hani ilk aklıma gelen sözleşmedeki önemli nokta deyince çalışma zamanı, izin zamanları, ücret, bunlar esaslı noktalar. İşçim yanıltılmışsa eğer. Veya işverenlik tarafına, yani işveren işçinin veya işçinin ailesi üyelerine karşı ne diyelim buna, şerefine dokunacak, namusuna dokunacak sözler söylemesi, davranışta bulunması, tacizde bulunması. Yine işverenliğin işçinin ya da işçinin aile üyelerinden birine sataşması, işçiyi kanuna aykırı davranışa, kanuna aykırı tanıklığa zorlaması, yine işçimizin ya da aile üyelerinden birinin işte onurunu kırıcı sözlerde bulunması, ithamlarda bulunması.
İşçimizin diğer bir işçi veya üçüncü kişiler tarafından tacize uğraması, bu durumu işverene bildirmesi, işverenin gerekli önlemi almaması. Şimdi işçim, bunu bir kez daha söylüyorum. Üçüncü kişi, bu da üçüncü kişi işte müşteridir, oradan işte mal alan, hizmet alan birileri olabilir. Üçüncü kişi veya başka bir çalışan tarafından tacize uğradığında bunu derhal işverene bildirecek. İşverene bildirdiğinde işveren gerekli tedbiri almazsa 24'e 2 doğmuş olur. İşveren tarafından işçinin ücretinin ödenmemesi, tam olarak ödenmemesi, tam olarak hesaplanmaması, fazla çalışmalarının verilmemesi, bazen işverenlik tarafından bakıldığında ücret tam olarak verilmiş gibi gözüküyor ama fazla çalışma verilmiyor, işte bunun dışındaki çalışmalar verilmiyor. Haliyle işçi açısından da ücret ödenmemiş oluyor. 24'e 2 doğmuş olur. Veya parça başı çalışılan sistemlerde işçiye yapabileceğinden az iş verilmesi. Çünkü o işçi zaten parça başına göre ücret alıyordur. Bugüne kadar sen ona hep 10 tane gömlek yapabilecek kadar ham madde vermişsindir. Bugün onu azaltırsan eğer bu işçinin iş sözleşmesini 24'e 2'ye dayanarak feshetme hakkını verir işçiye. Ama zaman temelli çalışan işçi için bu sorun olmaz. Zaten zaman temelli çalışıyordur. 2 tane de üretse, 10 tane de üretse alacağı tutar bellidir. Hani aylık dediğimiz zaman temelli çalışıyorsa o durum geçerli değil. Ama parça başına ben onu ürettikçe her ürettiği parça başına ücret ödüyorsam geleneksel olarak ne kadar ham madde veriyorsam bugün de onu vermeliyim. Azaltırsam geliri azalır işçinin. Ve 24'e 3 zorlayıcı sebep. Çalıştığı iş yerinde bir haftadan fazla süren bir zorlayıcı sebebin bulunması. İşte literatüre baktığımız zaman zorlayıcı sebebin karşılığında sel diyor, yazıyor. İşte kar yağışı yazıyor. Deprem felaketi yazıyor. Böyle bir durum yaşanmış. Aslında işçim iş görme edimini yerine getirmeye hazır. Fakat işverenlik bunu kabul edemiyor. Şu an için bir sebepten dolayı ki bu sebep işverenlikle de ilgili değil. Hani zorlayıcı bir durum söz konusu. Şimdi kanun ne diyor o zaman?
İşçiye sana diyor bir hafta süre. Bu bir hafta içerisinde bekleme süresi. Bu bir hafta içerisinde işçi iş görmediğini yerine getirmeyecek. Ama biz ona günlük ücretin yarısını vereceğiz. Bir haftadan sonrasına da iş kanunu müdahale etmiyor. Fesih hakkını veriyor zaten. Bu zorlayıcı sebep 24 tarafında da var. Yani işçi tarafında da var. İşveren tarafında da var. Bir hafta günlük ücretin yarısı. Bir hafta sonra taraflara ben fesih hakkı verdim. İsterseniz fesih haklarınızı kullanın. İsterseniz sözleşmeyi askıya alın bekleyin. İster ücretli bekleyin, ister ücretsiz bekleyin. Kanunu, ya burada bilmenizi istediğim tek şey şu. Hem 24'e 3 hem de 25'e 3 ikisinde de aynı cümleyi göreceksiniz ekranda. Kanun bir haftaya müdahale ediyor. Peki ne kadar? Günlük ücretin yarısı. Bir kez daha sorayım, teyit etmiş olayım. Zorlayıcı sebebin varlığı halinde kanun ne kadar süreye müdahale ediyor? Ne kadar süreye? Bir haftaya. Süper. Peki nasıl bir müdahale bu? 7 değil, bir hafta. Tamam. Nasıl bir müdahale bu? Ne diyor bir hafta içerisinde? Ne yapın diyor? 50-50. Yani burada çünkü şey yok, ne diyelim buna, bir kötü niyet yok. Zorlayıcı bir sebep doğmuş, işte sel olmuş, yangın olmuş, kar olmuş, bir şey olmuş. Peki günlük ücretin yarısı, aynen öyle. Bunu bilmenizi istiyorum sadece. Peki devam. Madde 25 işveren yönünden derhal fesih. 24'te işçiye vermiştim bu hakkı. Demiştim ki işçiye sen derhal fesih hakkını kullanabilirsin. 25'te de işverene veriyorum ki genelde soruyu da buradan alırsınız. Burası biraz dolu. Şimdi biz burayı bir tur slayttan geçelim. Siz çalışın. Bir sonraki hafta yine başladığımızda derhal fesihten alalım. Soru cevap. Aynen bu hafta yaptığım gibi tekrar ederek konuya girmiş olayım. Bir sağlık sebepleri. İşçinin kendi kastından. Benim bu kırmızıyla slaytta gördüğünüz yerleri siz de kırmızıyla lütfen işaretleyin. Hani soru olarak beklediğim yer burası demek istiyorum. Kendi kastından, derli toplu olmayan yaşantısından, işte alkol bağımlılığından, madde bağımlılığından devamsızlığı sayıyorum. Ardı ardına 3, bir ayda peyderpeyde 5. Ama neden işçi gelmedi? Kendi kastından, kendine, canına kastından, derli toplu olmayan yaşantısından, İşte süreyen bir boşanma davası, bir velayet davası gibi. Madde bağımlılığı, işte alkol düşkünlüğü, bununla ilgili almış olduğu bir tedavi süreci vesaire. Devamsızlığı sayıyorum. Ardı ardına 3, ayda 5. Şimdi ben bir sonraki hafta size böyle bu cümleyle girersem, kendi kastından derli toplu olmayan yaşam cümleye böyle girdiğim anda devamsızlık dediğimde ardı ardına 3, ayda 5 cevabını rica ediyorum sizden. Tutulduğu hastalık tedavi edilemezse veya bir meslek hastalığına tutulmuşsa işçimiz işte 24'e 1 ve burada 25'e 1 biraz paralel bir düzenleme. Bir tarafta işçiye, bir tarafta işverene derhal fesih hakkını veriyoruz. Şimdi C bendi. Yine devamsızlık var burada. Bak yine kırmızı ile işaretledim. İşçim bir hastalık geçirdi, kaza geçirdi ya da doğum hali var ama burada doğumda işte 8-8-16 haftanın sonundan alacağız. Yani o analık izninin sonundan itibaren işçim gelmiyor. Biz sayıyoruz. Ne sayacağız? Bildirim süresi artı 6 hafta devamsızlık sayacağız. Peki bildirim süresi derken ben neyi kastediyorum? 2, 4, 6, 8'den biri. Hangisi olduğuna işte kıdemine bakıp karar vereceğiz. Şu cümleyi çok duymuşsunuzdur. Raporlu işçinin iş sözleşmesi sona erdirileme, çok duyduğumuz bir cümle, çok kulağımıza gelen bir cümle. İşte o buradan kaynaklanıyor. Ama bu da sonsuza kadar devam etmiyor. Burada da bir süre var. Ne diyor kanun bize? 25'in birinci bendinde bildirim süresini hesapla, artı üzerine sabit 6 haftayı koy ve bekle diyor. Bu süre içerisinde feshedemezsin. Ama bu sürenin sonunda 25'in birinci bendine dayanarak feshedebilirsin. Mesela bir örnek rica edeyim sizden. Benim işçim 5 yıl çalışıyorsa, soruyorum size. 5 yıldır çalışıyor, 5 yıllık kıdemi var. C bendine göre sözleşmeyi feshedeceksem kaç hafta bekleyeceğim sizce? Yani toplamalıyım. Kaç hafta bekleyeceğiz? Değil mi? 8. 8 <laughs> artı 6. 14 hafta. Peki durum bu. Devam ediyorum. İkinci bendi, 25'in ikinci bendi. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzeri.
Burada biraz örnek olaylar verilmiş bize. İş sözleşmesinin yapıldığı sırada işçinin sözleşmenin esaslı noktalarında işvereni yanıltması. Mesela ben SDS Akademi'ye geliyorum. Bu sözleşmenin esaslı noktası nedir? Benim işte muhasebe dersini, işte iş hukuku dersini anlatabiliyor olmam. Kendime bir CV düzenliyorum. İşte 10 yıldır bir kurumda zaten ben muhasebe anlatıyorum, iş hukuku anlatıyorum şeklinde içeriye bir beyanda bulunuyorum. Ama aslında ben iş hukuku anlatmıyorum. Ne oldu? Yapılacak işle ilgili, tecrübemle ilgili sözleşmenin esaslı noktasında işverenliği yanılttım. Veya devam ediyorum bu ikinci bende. Bu sefer işçinin işveren veya işverenin ailesine, birine, şerefine dokunacak, namusuna dokunacak sözler söylemesi, onur kırıcı sözler söylemesi, davranışta bulunması, işçinin işverenin bir başka işçisine, işverenlikteki bir başka işçiye tacizde bulunması, işçinin işverene yine onun aile üyelerinden birine ne diyelim buna, madde kullanarak işe gelmesi, oraya haysiyeti kırıcı davranışlarda bulunması. Hani bu kadar yumuşatabildim cümleyi. Siz artık hani bunu okuyun. Ben yumuşatarak söylüyorum cümleleri. Peki, işçinin işverenin güvenini kötüye kullanması, hırsızlık yapması. Mesela güveni kötüye kullanmak deyince bunun bizim kitaplarda da bir örneği var. İşte işçi mesela güveni nasıl kötüye kullanır? Birçok başlık sığdırabiliriz bunun altına ama hani benim çok aklımda kalan örnek çocuğum hasta deyip izin alıp derbi maçına gitmesi mesela. Bu bence baya baya güveni kötüye kullanmak. Hırsızlık yapması zaten hani zimmetine para geçirmesi. Burada işverenin meslek sırlarını açığa çıkarması. Bunlar hep <laughs> işverene 25'in ikinci bendine göre sözleşmeyi feshetme imkanı verir. Şimdi işçinin nerede iş yerinde, bunu bir altını üstünü çizelim mi? Nerede iş yerinde 7 günden fazla Hapisle cezalandırılan ve cezası ertelenemeyen bir suç işlemesi. Şimdi suçu nerede işliyor? İş yerinde. Aldığı ceza da 7 günden fazla ve ertelenemez oluyor. Buradaki anahtar kelime iş yerinde suç işlenecek, 7 günden fazla hapis cezası alacak ve yine bir devamsızlık. 25'in ikinci bendinde işçinin işverenden izin almaksızın, mücbir bir sebebe dayanmaksızın devamsızlığı sayıyoruz. Bak, izin alma yok, haber verme yok, mücbir bir sebep doğmamış. Ardı ardına 2, bir ay içerisinde tatillerden sonra 2, bir ay içerisinde peyderpeyde 3 iş günü devam etmemesi. Farkındaysan 25'in ikinci bendinde de devamsızlık var. Burada da var devamsızlık. Şimdi ekrandan görsel olarak anlatayım. Burada da var devamsızlık. İki tane devamsızlık da burada var. Bunların hepsini şu an için söylemiş olayım. Haftaya derse başladığımızda tekrarla başlayacağız. Ben cümleye şöyle girersem haftaya ilk saatlerde, ilk 10-15 dakika içerisinde <coughs> yok pardon, İşçinin işverenden izin almaksızın, haklı bir sebebi bulunmaksızın cümleye böyle girersek ardı ardına 2, tatillerden sonra 2, ayda 3. Devam ediyorum 25'e 2'ye. İşçinin yapması gereken ödev kendisini hatırlatıyor ama yapmıyor. Deniz Hocam ders anlatacaksınız, saat 20.00 derse girin deniliyor ama ben dersimi anlatmaya geçmiyorum, görevimin başına geçmiyorum. İşçinin kendi isteği veya savsaması, yani dikkatsizliğinden dolayı, özensizliğinden dolayı işverenin malına zarar vermesi veya bir eli altında bulunduğu derken işte kiraladığı bir malı, kiraladığı bir iş makinesi gibi ona zarar veriyor, kırıyor vesaire, zarar veriliyor. Biz ama her zararda hemen 25'e 2'de doğmuyor. Neye bakıyoruz? Bu söz konusu zararın tutarına bakıyoruz. Ne kadarmış? 30 günlük ücretinden fazla ise eğer, 30 günlük ücretiyle ödeyebileceğinden fazla bir zarar vermişse işverenliğe 25'e 2 hakkı doğmuş demektir. Bak burada ekranda kırmızıyla yazılı olanları görüyorsun. Daha hani sınavda gelmiş geleceğini düşündüğümüz yerler. İşçim kendi kastıyla, yani kendi isteğiyle veya özensizliğiyle işverenin veya yine işverenliğin eli altında bulunan, kiraladığı, çalıştırdığı bir makinesine, cihazına zarar verdiğinde bakacağız. 30 günlük ücretini aşıyorsa eğer işverenliği 25'e 2 doğdu. Aşmıyorsa doğmadı demektir. Buradaki 30 gün bu sebeple önemli.
Bak yine zorlayıcı sebep. Her iki tarafa da verilmiş bir hak demiştik. Yine bir hafta günlük ücretin yarısı. Tamam. Peki devam. Burada bir de şu var. Yani ben ayrı bir madde olarak yazdım bunu. İşçinin gözaltına alınması veya tutuklanması. Dışarıda bir şey yapıyor işçi. İşverenlikle ilgisi olmayan bir durum var. Gözaltına alınıyor veya tutuklanıyor. Şimdi gözaltına alındı, işe gelmiyor demektir. Yine bir devamsızlık mı? Evet. Bu sefer bildirim süresini aşması. Bunları hep işaretleyin. Bunlar hep haftaya tekrar tekrar soracağız. Birbirimizle konuşacağız demektir. İşçi gözaltına alındı, tutuklandı. Ne kadar bekliyoruz? Bildirim süresi kadar. Şöyle kısa bir tekrar yapıp ayrılalım. Şuradan alacağım. Sizi göreyim ben. Bu süreler aynen öyle Songül. Bu yüzden şöyle dedim. Siz bir çalışın. Haftaya aramızda bir kez daha bu süreleri tekrar edeceğiz. Bakalım şimdi hatırlayabilecek misiniz? Son bir tekrar. İşçinin, bak cümleye şöyle giriyorum. Kendi kastından derli toplu olmayan yaşantısından. Cümleye böyle girdim. Bu cümleyi tamamlayabilir misiniz? Devamsızlığı desem. Kendi kastından derli toplu olmayan yaşantısından devamsızlığı. Ardı ardına 3, ayda 5. Peki. İşçimin kaza, aynen öyle. Bakayım cevaplar hep doğru. Biraz çalışırsam ben haftaya size ikisini birden hatırlatacağım. Haftaya ikisini birden hatırlatacağım. Peki cümleye şöyle giriyorum. İşçinin kaza doğum. Böyle girdim. Kaza doğum. Devamsızlığı. Nasıl tamamlayacaksınız? Hayır, hayır, hayır. Şu doğru. Bildirim artı 6. En güzeli bu oldu ya. En güzeli bu oldu. Bildirim süresi artı 6 hafta. Bu çok güzel oldu. Peki. Birinci bentte bitti. İkinci bentte cümleye şöyle giriyorum. İşverene haber vermeksizin, mücbir sebep olmaksızın, mazereti olmaksızın devamsızlığı. Cümleye böyle giriyorum.
Tatillerden sonra 2 buydu, evet. <laughs> Ayda 3, süpersiniz. Tamam. Bak ilk andan oluyor yani aslında. Peki bir şey daha, buradan çıkamayacağım şeyden, ahlak ve iyi niyet kurallarındayken hazır. İş yerinde suç işledi. Olsun, kopya en iyi öğrenme aracıdır. Bir de şöyle düşünün, bu konuyu daha ilk kez görüyorsunuz. Gayet normal bence. Soru şuydu, iş yerinde suç işledi. İş yerinde bir suç işledi. Neye bakacaktık? 7 günden fazla. Burada 7 gün. Süper. Bence de 7. İşçim işverenin veya işverenin eli altında bulunan malına zarar verdi. Neye bakacağız? Oradaki gün 30 gün. Peki. Bu da olmuş. Zorlayıcı sebep. 24 ya da 25 fark etmez. Zorlayıcı sebep. Bunu gördüğün anda aklına ne gelmeli? Zorlayıcı sebep. Bir hafta, bir de bir şey daha yanında. O böyle hani çayla simit gibi falan. Günlük ücretin yarısı. Tamam. Bir hafta ve günlük ücretin yarısı. Ama şöyle değil mi? Çay, simit, bir de bir o arasında böyle bir krem peynir olursa. Acıkıyor muyuz ne? <laughs> Son sorum. İşçim dışarıda bir şey yapmış demek ki. Kasten ya da kasıt olmaksızın gözaltına alınmış, tutuklanmış veya gözaltına alınmış ama dışarıda yaptığı bir eylemden 7 miydi o, neydi? Değil mi? Devamsızlığı, bildirim süresini. Burada çok çünkü kelime oyunu yapıyor komisyon. Bildirim süresini aşması. Ben çok teşekkür ederim. 3 saattir gerçekten çok dolu dolu bir iş hukuku dersi işledik. Bayağı da doluyduk yani konu olarak. Bunları tekrar edin. Haftaya görüşelim. Bu arada harikasınız. Bir tur tekrarla bu işi hallederiz gibi geliyor. Ben zaten haftaya tekrarla başlayacağım. Yarın muhasebe dersinde beraberiz. Yarın da biraz muhasebeyi hatırlatayım size. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.